Dünyaya mağrur olmak. Dünyanın bütün ahvali fenalığa veya sevince vesile olan şeylere harcanmıştır. Bütün dünya ehline aynı hayatı yaşamak müsait değildir. Dünya hayatı Allah Celle Celaluhu'nun hikmetinin iktizası gereğince oynaktır. Nitekim şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu buyurur. Eğer Rabbin dileseydi bütün insanları muhakkak ki bir tek ümmet yapardı. Onlar ihtilaf edici bir halde böylece devam edip gideceklerdir. Ancak Rabbinizin rahmetine mazhar ettiği kimseler müstesna. Eğer bir kimsenin dünyevi durumu müsait olur, Allah Celle Celaluhu dünyayı onun hizmetine rağmederse, o kimsenin bunu şükürle karşılaması ve güzel amellerle Allah Celle Celaluhu'ya teveccüh etmesi ve dünyaya mağrur olmaması vaciptir. Bu hususta uyarıcı olarak Allah Celle Celaluhu'nun şu ayeti kâfidir. Ey insanlar! Muhakkak ki Allah'ın vaadi bir gerçektir. O halde zinhar sizi dünya hayatı aldatmasın. Çok aldatıcı olan şeytan da sakın sizi Allah'ın mühlet vermesiyle aldatmasın. Fakat kendinizi siz kendiniz yaktınız. Hep müminlerin felaketini gözettiniz. İslamiyet hakkında şüphe ettiniz. Sizi kuruntular aldattı. Sizi o çok aldatan Allah'a karşı bile aldattı. Nihayet işte Allah'ın emri gelip çattı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, akıllı kişilerin uykuları ve iftarları ne güzeldir. Mürailerin ve ahmakların oruçlarına ve ibadet yolundaki gayretlerine gıpta etmezler. İhlaslı ve takva sahibinin zerre miktar bir ibadeti, mürailerin ve ibadetine mağrur olanların yer dolusu ibadetlerinden daha faziletlidir. Akıllı o kimsedir ki nefsini alçaltır ve ölümden sonrası için ameller işler. Ahmak da o kimsedir ki nefsini hevasına uydurur ve Allah'tan boş ümit ve temennilerde bulunur. Bu mevzuda şiir olarak söylenmiş bazı güzel sözler. Kim kendisini meserrete gark edecek bir şey için dünyayı methederse, zannederim ileride ufak bir şey için dünyayı zemmeder. Felek kişiye gülmezse murada erememenin hasretine düşer. Eğer bahtı yar olursa dünyanın hüznü çok olur. Allah Celle Celaluhu'ya yemin ederim. Eğer dünya bütünüyle bize kalsa ve bütün rızıkları bol bol gelse, hür bir insana onların peşine düşüp esir olmak yakışmaz. Nasıl yakışsın ki o rızıklar yarın zeval bulacak birer metadır.
Şu dünya ve onun günleri sırf hüzün için yaratılmıştır. Gam ve kederleri bir an olsun ne hükümdarlardan ne de tebealarından eksik olmaz. Şaşarım şu dünyaya ki onun şanı düşmanlık etmektir. İnsanlarsa ona aşıktır. Günlere sor, Kisra'ya, Kayser'e, saraylara ve sarayların sakinlerine neler yapmışlar. Aralara ayrılıklar sokmuşlar. Ne halim selim olanları bırakmışlar ne de sefihleri. Arabi'nin birisi çadırlı bir kabileye misafir olur. Onu yedirirler, içirirler ve çadırda yatırırlar. Arabi derin bir uykuya dalar. Kabilede giderken üzerinden çadırı söker. Güneşin sıcağı kendisine vurunca uyanan Arabi şöyle der. Dünya hayatı kurduğun bir çadırın gölgesine benzer. Bir gün gelir, muhakkak senin gölgen de zail olur. Dünya hayatı bir yerden alışveriş yaparak yola çıkan ve yolda öğle molası veren kimsenin molası gibidir. Allah ondan razı olsun. İbni Mesud der ki, ilim olarak Allah Celle Celaluhu korkusu kafidir. Cehalet olarak da Allah Celle Celaluhu'nun mülkünde ona karşı gururlanmak kafidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kim dünyayı sever ve onunla sürurlanırsa kalbinden ahiret korkusunu giderir. Bazıları der ki, kişi erişemediği emellerden dolayı kederlenirse bundan hesaba çekilir. Eriştiği emellerden dolayı sevinirse bundan da hesaba çekilir. Eski saf Müslümanlar kendilerine helal olan şeylerden bile sizin haram şeylerden sakındığınızdan daha çok sakınırlardı. Sizce zararsız kabul edilen birçok şeyler onlarca helak edici kötülükler cümlesinden sayılırdı. Halife Ömer İbni Abdülaziz, Kidamoğlu Misar'a ait şu beyitleri sık sık tekrarlardı. Ey mağrur! Gündüzün uyku ve gaflettir. Gecen de uykudur. Sana felaket haktır. Aldatır seni geçmiş. Sevinirsin boş emelle. Nitekim mağrurdur. Zevklenen uykuda rüya ile. Nefret ettirmez mi seni bu yaşayış? Dünyada hayvanata mahsustur böyle yaşayış.